Bayrak şiirini otuz beş yaşımdayken yazdım. Adana Erkek Lisesi'nde edebiyat öğretmeniydim. Hatay, Gazi'nin gayretiyle Türkiye'ye bağlanmıştı. Türkiye yeni bir sevinç içindeydi. Bu sevinci Adana'da büyük coşkunluklarla yaşıyordu. Adana'nın Fransız işgalinden kurtuluşu bildiğiniz gibi beş Ocak bin dokuz yüz yirmi iki'dir. Bu bakımdan her sene beş Ocak gününde Adana'da büyük şenlikler yapılır. Adeta yer yerinden oynar. Şehrin bir saat kulesi var, bir de Ulu Cami minaresi. İşte o saat kulesiyle Ulu Cami minaresi arasına her senenin beş Ocak kutlamalarında kocaman bir bayrak asılır. on beş izcinin kolları üzerinde taşınan bir bayrak. Hatay, Türkiye'ye bağlandığı için bin dokuz yüz kırk yılının beş Ocak kutlamalarının daha bir güzel, daha heyecanlı olması isteniyordu. O bakımdan Adana Maarif Müdürlüğü'nden bizim okula bir yazı geldi. Yazıda mealen deniyordu ki, beş Ocak kutlamasında o güne uygun şiirin liseniz öğrencilerinden biri tarafından okunması, lise müdürü bu konuda beni vazifelendirdi. Ben de öğrencilerim arasından üç dört kişi seçtim. Gidin kütüphanelerde araştırın, güzel bir şiir bulun. Pek duyulmamış bir şiir olsun. Meşhurların da kitaplarını karıştırın. Adı pek duyulmamış şairlerin de. Çocuklar gittiler. Birkaç gün sonra geldiler. Efendim, bulamadık dediler. Bulamadık olur mu diye öfkelendim. Gözünüzü dört açarak bir daha araştırın dedim. Çocuklar çıkıp gittiler. Üç dört gün sonra elleri yine boş geldiler. E peki ne olacak? Kendi kendime dedim ki, Arif, bu şiiri sen yazacaksın. Bir gün sonra da beş Ocak. Adana'da Ocak Mahallesi'nde oturuyorum. O zamanlar bugünkü evlerde günün her saatinde elektrik yok. Geceleri petrol lambası yakıyoruz. El ayak ortalıktan çekilince petrol lambasının yorgun ışığı altında bayrağımıza sığınarak kalemi elime aldım. Şafak sökerken bayrak şiiri hazırdı. O gece şiiri nasıl yazdımsa öylece kaldı. Üzerinde ikinci bir defa oynamadım. Arif Nihat Asya. Arif öğretmen beş Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide düşmanın zulmünden kurtulan Adana için beş Ocak bin dokuz yüz kırkta bayrak şiirini yazıyor. beş Ocak bin dokuz yüz kırkından sonra bayrak şairi olarak anılıyor ve bayrak şairimiz bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Allah'ın takdiri yine beş Ocak günü vefat ediyor. Binler saygı ve minnetle.